Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala mefakidi berrayati vücudi biddevam adda ma kad ahata bihi ilmuke ya allam. Değerli din kardeşlerim, 11 ayın sultanı Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi yani şehr Ramazan la idle leh. Onun benzeri yoktur, misli yoktur, dengi yoktur. Yani Ramazan orucu bereketle doludur, sevaplarla doludur. Allah katında çok yüksek değere sahip olan Ramazan ayı sizi gölgesi altına almış bulunmaktadır. Ramazan ayında gecelerimizi sadece işte bir gece Ramazan ayı Kadir gecesidir diye oraya ayarlayıp diğer gecelerde işte gidecek, iftardan sonra gidecek, kafeye gidecek, zaman geçireyim diye işte oynayacak, haram oyunları oynayacak ya da fuzuli yerlerde duracak. Yani insanın kalbine hitap etmeyen yerlerde, insanın şehvetine, gözüne hitap eden yerlerde oturması caiz değildir. 11 ayın sultanı olan Ramazan ayının orucunu Cenab-ı Allah hepimizden kabul eylesin. Yani emsali olmayan, dengi olmayan bir ay. Diğer aylarda 11 ay tut, Ramazan bir güne denk gelmezler. Onun için bu ayı dolu dolu geçirmeliyiz. Orucun en rahatı ağız ve mide bir şey almamaktır. Ama orucun en büyük, en faziletlisi bütün organlarla oruç tutmak. Gözle, kulakla, ağızla, haram olan şeyleri, fiilleri yapmamak, onlardan uzak durmak. Orucu bozan şeyler var. Çoğu fıkıh kitaplarında yazılıyor. Emsak vaktinde hocam uyandım, geç kalmıştım. Gidip buzdolabıya gittim, su aldım, içtim, sonra baktım ki oruç vakti girmiş. Bu oruç olmaz. Kaza etmesi lazım sonra ama iftar etmeyecek. O günü bitirecek, oruçlu geçirecek, sonra kaza edecek. Bazen de akşam vakti ileri oluyor. Hocam işte televizyondan ses işittim, zannettim vakit girmiş, gidip içtim, baktım sonra ezan okudu. Bunu da kaza etmesi lazım. İmsak ve iftar vakitlerini, yani saatlerini bizim bilmemiz lazım. Abdest alırken hocam ağzıma su alayım mı almayayım mı? Akşama kadar her abdest aldığında ağza buruna su almak sünnettir. Bazıları misvakla karıştırıyor. Ama misvak kullananlar öğleden sonra artık kullanmasınlar. Mekruh görülmüştür. Oruçlu olduğunu unutarak yerse içerse orucu bozulmaz. Aklına gelir gelmez ağzında bir şey varsa atacak, ağzını çalkalayacak ve orucuna devam edecek. Hastalıktan dolayı kendiliğinden istemeyerek kusarsa orucu bozulmaz. Hatta yanlışlıkla bir şey girerse ağzına bile yine bozulmaz. Ama kendi işte benim midem ağrıyor, kendimi rahatlatayım parmağıyla kendisini kusturursa bir şey yutmasa bile orucu gider. Uyandı yani akşamdan ağzında bir şeyler kalmışsa onları alıp yutmasın. Yani çalkalasın ağzını, dışarıya atsın. Menfez dediğimiz şeyler var. Ağız, burun, kulak. Bunlara su geçirmemesi lazım. Hatta makat yerine bile su geçirmemesi lazım. Ikınmaktan dolayı dışarı çıkan, affedersiniz, büyük abdeste içeri girerse Şafii fıkıh kitaplarında diyor ki orucu gider. Dikkat etmemiz lazım. Tabii bunlar fiziki olarak orucu bozan şeyler. Yani başka Balgam meselesi de diyorlar. Yani tükürükse hiç sorun yok. Balgam meselesinde Şafii'de işte orucu bozulur der. Ne kadar dikkat ederse çok daha iyi. Ama buna müptela olmuşsa Hanefi mezhebini taklit edebilir mi? Edebilir. Ağzına tükürüğünü yutarsa gelen şey, onda sorun olmaz. Sahurdan önce boy abdesti alması gerekiyorsa boy abdestini alır. Sahurdan sonra uyudu, tekrar uyandığı zaman yani cünüp oldu, ihtilam oldu, kız erkek olsun, bunda fark etmez. İkisi de ihtilam olabilir. O zaman yine de boy abdestini alır. Boy abdestini alırken işte ağza su, buruna su çekmek sünnettir. Bunu yaptığı zaman yanlışlıkla su geçerse o da sorun olmaz, orucu bozulmaz. Ramazan ayı öyle her zaman elde edilecek bir ay değildir. Yani sahabeler 6 ay önceden Ramazan'ı bekliyordular. Bittiği zaman üzülüyordular. Ramazan sabır ayıdır. Sabır ayından maksat işte efendim musibetlere sabır değil. Fazla ibadete sabredecek. Ya bu ay ne kadar fazla yaparsam, çünkü Ramazan ayında yapılan bir sünnet diğer aylarda yapılan farza denktir. Ramazan ayında yapılan bir farz diğer aylarda yapılan 70 farza denktir. Onun için elinden geldiği kadar yani önceden kılmadığı sünnetleri bu ayda kılsın. 2 rekat kılıyorsa efendim duhayı 4'e çıkarsın. 4'e kılıyorsa 8'e çıkarsın. Vitir 3'ü kılıyorsa mümkünse 11'e çıkarsın. Çünkü bu ay öyle sonradan elde edilecek bir ay değil. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin hocası İmam Nehai diyor ki Ramazan ayında bilerek bir günü oruç tutmayan kişi 3000 gün yerine tutsa o oruca denk olmaz. Bazıları diyor ölünceye kadar oruç tutsa o Ramazan ayında tutmadığı bir orucun sevabına erişemez.
Maddi olarak orucu bozan hallerden bahsettik.
Evet.
Bir de manevi olarak orucu bozan haller var mıdır?
Evet vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor 5 şey vardır. Yani orucu bozar. Hatta Evzai mezhebi vardı. Mensubu kalmayan mezhep. Onlar onun yanında diyordu ki bozar. Yani gıybet, söz taşıma, işte bunlar orucu bozan şeyler. Yani halbuki yememiş, içmemiş. Yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani oruçluyken bütün organlarla oruç tutmak makbuldür. Yoksa efendim sadece rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illa zame. Nice oruç tutanlar vardır. Orucundan sadece aç kalmış ama sevaba erişmemiş. Susuz kalmış, sevaba erişmemiş. Niye? Çünkü <laughs> gözüyle harama bakmış, kulağıyla haramı işitmiş, diliyle hoş olmayan, haram olan şeyleri konuşmuş. Bunlar oruca ters olan şeyler, muhalif olan şeyler. Cenab-ı Allah bizleri <laughs> hakkıyla, tam manasıyla, bedeniyle, kalbiyle, bütün maneviyatıyla, maddeten, manen oruç tutanlardan eylesin. Ağza girmeyen her şey, hayır atarsan bozulmaz. Efendim kustun. Şimdi kendisi kendiliğinden kusarsa, yutmazsa sorun olmaz. Ağzını çalkalayıp oruç devam etsin. En zor oruç bütün organlarla tutulan oruçtur. Gözleri harama bakmıyor. Ağzından kötü laf çıkmıyor. Kulağı gıybet olan yere gitmiyor. Yani haram yolda yürümüyor. Haram işte ticaret yapmıyor. Bunları yaptığı zaman inşallah Cenab-ı Allah o orucunun kat kat sevabını verecek.